Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Gündemimizde biliyorsunuz Amerika'da çıkan bir yangın var ve bu yangını söndürme süreci de uzadı. Bunun sebeplerine baktığımızda şimdi Amerika'da bir sıkıntı olacak. Kıta kaybolacak, su altında kalacak. Afetler çoğalacak. Bu yangın sadece küçük bir başlangıçtı. Özellikle zengin bir bölgede çıkması, suikast var mıydı? Ya şimdi sebepsiz hiçbir şey olmaz. Binlerce insan ölür. Hiç demeyiz ki vadesi doldu da adam öldü demeyiz. Ne deriz? Şu hastalıktan öldü, bundan öldü. İşte sigarayı bıraksaydı, içkiyi bıraksaydı, uçağa binmeseydi, trene binmeseydi falan, işte karşıya geçip araba çarptı. Bak hep böyle konuşuruz. Ama biliriz ki eceli geldi. Bunu hiç yakıştıramayız. Eceli geldi de öldü demeyiz. Amerika'da aynı şekilde. Suikast var mı? Evet var. Bir plan var, bir program var. Birileri orada işlem yaptı. Gaz yerleştirdiler tüplerle. Sürekliliği sağlayabilmek için. Toprağa, bitkiye gazı emdirip sürekliliğini sağlamak için yaptı. Bunu yönetim mi yaptı? Hayır. Bununla uğraşan bir sürü insan var. Her dönem var. Geçmişte de vardı. 33 kişi yüzünden helak olan topluluklar da Ad kavmi, Ut kavmi biliyorsunuz. Yani öyle bir kavim var. 33 kişi yüzünden helak oldular. Aynı şekilde helak olunacak yönetim yeri neresidir? Avrupa, Amerika, İngiltere. İlk başlangıçta olacak. Şu ya da bu sebep bir şekilde helak olacaktır. Bu yangın devam edecek, bitmeyecek. Sel baskınları başlayacak. Kuvvetli hortumlar, rüzgarlar çıkacak. Bu arada yavaş yavaş da deniz kabarmaya başladı. Bunu belki basına taşımıyor olabilirler. Ama Amerika su altına, su almaya başladı gemi. Yani yükselme başladı. Eğer iyi bir ölçüm yapılırsa yükselmeyi yıllık olarak tespit edebilirler. Su altında kalacak. Yani kıta olduğu gibi su altında kalacak. Çünkü çok zulmettiler. Helak olacaklar. Yani bunu birinin söylemesine gerek yok. Biliyorsunuz evrende bir denge vardı. Dengeyi bozdular. Hak etmedikleri ganimetleri aldılar. Onları ganimet kar saydılar. İstedikleri zulmü uyguladılar. Bugün İsrail gibi bir yere destek veriyorsa Amerika su altında kalacak. Ama önce yangın gibi, sel baskını gibi, hortum gibi afetleri yavaş yavaş böyle ileriye doğru gidecek. Amerikalı diye kimse kalmayacak.
İnşallah hiç kimseye bir şey olmaz. Bizim bir düşmanlığımız yok kimseye. Ama bugün zulmü de göre göre ona da silah verip maddi destek sağlamak, faizsiz, karşılıksız kredi açmak, bu da hiçbir insana, hiçbir ırka yakışmayacak bir durum olduğu için de yani hak ediyorlarsa yaşasınlar diyoruz. Ama normalde mazlum insan, önce mazlumlar ölüyor, sonra bu planı yapan insanlar ölecekler. Mal varlıkları hepsi gidecek. Asla mal varlığınıza güvenmeyin. İnsanları mal varlıklarına ölçmeyin. Büyük bir hatadır, şirke girmektir. Gerçekten günahtır. Yani neyin var senin? Kaç paran var? Kaç paralık adamsın gibi konulara girmeyin. Çünkü sonunda mutlaka o konuştuğunuz cümleyi yaşamadan ölmezsiniz. Yani hakir görmeyin, küçümsemeyin. Kimi küçümsediyseniz o duruma düşmeden ölmezsiniz. Bu net. Yani insanın yaratılışında bu var zaten. Onun için insanları varlıklarıyla değil, ahlakıyla, edebiyle, üslubuyla değerlendirin. Kurduğu cümlelerle değerlendirin. Varlıklarla değerlendirirseniz aynı duruma düşersiniz. Bunun neyi var ki? Kaç paralık adam ki? Ki zihniyetten de geçirmeyin. Yani zihninizde de böyle bir şey düşünmemeye gayret edin. Şeytanın bize yaptırmış olduğu en kolay işlerden bir tanesi bu. Onun için uzak duralım. Evet, bu yangın burada sönse bile başka da devam edecek. Yangınlar bitmeyecek Amerika'da. Sevgili seyirciler, bizi takip etmeye devam edin. Bize destek olursanız inşallah size farklı konuda farklı bilgiler aktarmaya çalışacağız. Allah'a emanet olun, bolluk bereket diliyorum.